Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda yarın biliyorsunuz artık galeri bölümüne yeni kartlar geliyor ve artık o kartlar belli oldu. Bu videoda sizlere kartları göstereceğim. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. İlk olarak ben paket açılımına geçmek istiyorum. Hemen mağaza bölümüne geldiğim zaman bakalım bugün dün pakette hesapta sanırsam hangi video kanalını yükledim düşünüyorum. on tane hesapta paket açılımı yaptık galiba dün. Bugün tekrardan aynısını yapacağız ve üç binlik paketten yine güzel bir kart çıkarmaya çalışacağız. Dün çıkmadı maalesef ama bugün dün yüz yedi gen Brandt çıktı paketten. Galiba yüz yedi gen bir oyuncu çıkardığımı hatırlıyorum. Ve belki bugün yine aynısı olur veya daha da iyisi olur. Şöyle yüz dokuz gen bir Van der Sar gelir. Hollanda bayrağı kaleci geliyor. Sol bek geliyor. Sant yüz yedi gen geliyor en azından. <laughs> Abi Trump kartını isteyecektim. Yani çıkmayacağını düşündüğüm için kart ismini yani Trump söylemedim ama yüz yedi gen bir kart ile başladık. Güzel bir başlangıç. Sıradaki hesaba geçelim bakalım. Bir sonraki hesapta yine aynı güzellikte şöyle mesela daha da güzel bir yüz sekiz gen kart bekliyorum şimdi. Sokrates kartı olur, Hamşik kartı olur. Kart özelliklerine baktığınızda Hamşik kart özellikleri gerçekten gerçekten ama gerçekten çok çok güzel bir kart. Yani gelir mi bilmiyorum ama bakalım. İspanya bayrağını görüyorum. Meo geliyor buradan Real Madrid takımından o zaman yüz beş gen. Ceballos olması gerekiyor. Doğru. yüz beş gen. İlk hesaba yüz yedi gen, ikinci hesaba yüz beş gen, üçüncü hesaba Ceballos çıkardık. Ya üçüncü hesaba değil, çok pardon. İkinci hesaba Ceballos çıkardık. Üçüncü hesaba bence şu an yüz dört gen bir kart geliyor. Ve bu kart play kartı olabilir. Fransa bayrağı Santrfor gelebilir. Bugün inşallah paketten güzel kartlar çıkarmışsınızdır bu arada. Brezilya bayrağını görüyorum. Sokrates geliyor. İkon geliyor. Sokrates geliyor. Az önce söyledim. Sokrates kartını istiyordum. Ve yüz sekiz gen Sokrates işte ekranlarınıza. Bakalım bu kartı hesapta, takımda kullanabilir miyim? Bugün sanırsam işte o gün yine şanslı bir paket açılımı göreceğiz gibi. Hemen Sokrates kart özelliklerine baktığımızda beş beş ve özellikler bölümü, yani bu kartı söylememize gerek bile yok. Mükemmel bir kart olduğunu görüyorsunuz zaten. Bu hesapta Ronaldo kartına veda edebilir ve Sokrates kartını takımda kullanabiliriz. O yüzden hemen yani yorumlarınızı bekliyorum. Bizler bugün bu hesapta ne yapalım? Sokrates kartını kullanalım mı? O kart özellikleri gerçekten iyi. Ama şimdi Sokrates kartını kullanacak olsam yüz beş gen Ronaldo kartına veda etmem gerekiyor. Yani düşükgen bir kart olabilir ama özellikleri falan oyun içi performansı güzel olduğu için bu kartı da değiştirmek istemiyorum aslında. Yine karar size kalmış. Ben bu hesapta aslında bana soracak olursanız dört üç üç atak dizilişine geçmeyi düşünüyorum ve hesapta Sokrates az önce çıkardığım paketten kartı kullanmak istiyorum. Yine de yorumları bekliyorum. Öyle böyle değil, ben bir yüz dokuz gen kart hissediyorum şu an bu videoda çıkacak gibi.
İnşallah gelir ama şu an baktığımızda şanslı bir paket açılımı olduğunu görüyoruz zaten. yüz yedi gen bir tane Thuram kartını çıkardık. Ardından Sokrates kartını çıkardık. Belki bir kez daha atıyorum Van der Sar kartını çıkaramadık biliyorsunuz bu hafta. Belki işte bu paketten Van der Sar kartı geliyordur. Beklememiz gerekiyor ve bakalım Hollanda kaleci Medio geliyor buradan. Gerçekten Van der Sar çıkardığımı düşündüm. Medio geliyor buradan yüz dört gen. Sağlık olsun diyelim. Sıradaki hesap. Hatırlarsanız ikinci hafta oyuncuları etkinliğe geldiği anda ben teker teker kart özelliklerine bakmıştım zaten. Hamşik kartını çıkardık, takımda kullanıyorum şu an. Hangi hesapta olduğunu bilmiyorum. Sizlere göstermek istiyordum tabii ki de. Ama hangi hesapta olduğunu bilmiyorum maalesef. O yüzden ama kartı full geliştirdim. Hesapta şu an kullanıyorum. Aynı şeyi Sokrates kartı için de ben düşünüyorum. Çünkü yani gördüğünüz yüz beşgen Ronaldo kartı vardı. O yüzden yeni bir kart kullanmak güzel olurdu. Bakalım bu hesaba şimdi bir Van der Sar kartı geliyor. Hesapta De Gea kartı var. İngiltere bayrağı sağ orta geliyor. Everton takımından doğru. yüz dört gen. Yani çok sık çıkmadı bu hafta paketten ama yine de yüz dört gen bir sağ orta çıkardık. Geçen hafta Madueke çıkıyordu sanırsam. Bu hafta bu kart çıkıyor. Geçen hafta çıkardığım kart ismini belki de yanlış söylemişimdir. Kusura bakmayın lütfen. Şu an düşündüm, hatırlayamadım. Ama bilmiyorum, neyse. Çok fazla takılmayalım bence. üç tane gümüş, iki tane bronz kart sonrası ödülüm bir tahmin yüz beşgen kart. Benim tahminim bu sadece. Ya abi kaleci Van Persie'yi çıkardık. Oha abi yine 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 evet. En şanslı paket açılımı. iki tane yüz sekiz gen, ben biliyorum abi bugün yüz dokuz gen bir kart çıkacak. Ama ne zaman hangi paketten onu bilmiyorum. Van Persie dayanıklılık dört, beceri hareketi dört yıldız, bilmiyorum. Bu hesapta Van Persie kullanalım mı? Ya birazcık yavaş olacağını düşünüyorum. Hiç kullanmadım galiba. Bu sezon Van der, Van Persie kartını hiç kullanmadım. Kullandık mı? Kullanmadık galiba. Bu kartı kullanan var mı? Gerçekten iyi mi veya kötü mü? Yorumlar bölümüne yazabilir. Çünkü özelliklere baktığımızda yani sağ ayak dört, santrfor zaten çok da bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ekstra çok fazla özelliği var ve beceri hareketi dört yıldız. O yüzden güzel bir santrfor olduğunu düşünüyorum. Kullanan var mı? Yorumları bekliyorum. Bu takımda peki kullanabilir miyim? Kesinlikle abi kullanabilirim. Çünkü yüz altı gen Haaland kartı var zaten. dört derece ben bu kartı da geliştirdim. Ben bu hesapta kullanabilirim aslında Van Persie kartını. Bakalım, yorumları bekliyorum. Geçen bir videomda üç tane hesabı yüz dokuz gen kart çıkarmıştım. Ve hatırlarsanız o videoyu saat gece on iki gibi çektim. Ve yine aynı şu an saat sıfır sıfır otuz üç ve yani bu videoyu şu an çekiyorum. Paket şansı acayip iyi. Bilmiyorum yani saat falan çok fazla önemli mi değil mi? Sadece ben bu bilgiyi sizlerle paylaşmak istiyorum. üç bin puan, bakalım yüz dokuz gen kartı yine bekliyoruz tabii ki de.
Güzel kartlar çıktığını söyleyebilirim aslında. İnşallah gelen kart daha da güzel olur. Ve buradan kim geliyor? Hollanda bayrağı, İngiltere bayrağı, sağ orta geliyor. Yine yüz dört gen oyuncu paketten çıkardık. Devam edelim. Yani bir hesaba yüz dört gen kart çıktı. Bir sonraki hesaba yüz dokuz gen çıkmayacak anlamına gelmiyor. Hemen az önceki hesapta şu garanti paketten güzel kart çıktığını söyledim. Devamında bir sonraki paketten kötü kart çıktı. Şu an garanti paketimiz bayağı bir kötüydü. Hollanda bayrağı Medio geliyor bu kez. Evet. Bir santrofor bir kaleci. Bir santrofor bir kaleci bekliyoruz. Van Persie veya biliyorsunuz burada Van der Sar. İsmini unuttum, kusura bakmayın. Bu saatte video çektiğim zaman genelde böyle hatalar oluyor. Hemen sıradaki paket, son üç hesap kalmış sanırsam geriye. Ve şu an full bronz kart çıkardım sandım ama hayır, full bronz kart değil, bir tane özel etkinlik kartı vardı. Gümüş kart. Hollanda bayrağı, kaleci. Meo geliyor. Bu kim olabilir? yüz altı gen Verman ilk defa çıkıyor paketten. Ama paket şansı bugün iyi. Son iki hesap kalmış artık geriye ve genelde son iki hesabım en şanssız hesabım oluyor. Yani güzel kart çıkmıyor bu hesaplara. Mbappe hesabına hiç çıkmıyor. Hemen günlük deste paketimiz, şu an bunu söyledim ya. Direkt Mbappe paket, Mbappe hesabına güzel bir kart geliyor o zaman. Şimdi onuncu hesaba İngiltere sağ orta mı? Evet, sağ orta geliyor. Zaten yani gördüğümüz anda geçebiliriz. Peki şimdi bakalım utanacak mıyım? Yani Mbappe hesabına güzel kartın çıkmayacağını söyledim. Belki de bir yanlış olacak. Yanlışım olacak. Yanlış söylemiş olabilirim. Ve baktığım zaman yüz beşgen kart. Hayır, yanılmadım. Yine yanılmadım ve yine aynı kartı Mbappe hesabına çıkardım. Ama bugün paket şansı bayağı bir güzeldi. Yorumları bekliyorum bu arada. Sokrates kartı ve Van Persie kartını hesapta kullanalım mı? yüz yedi Trump kartını zaten kullanmayacağım. Ama Van Persie kartını bilmiyorum şu an. Kararsızım. Sokrates yüzde yüz kullanmak istediğim bir kart. Ama Van Persie ben galeri takasına vermeyi düşünüyorum. Bilmiyorum kullanan var mı? İyi mi kötü mü? Yorumları bekliyorum tekrar. Şimdi gelelim asıl konuya. Evet, az önce yeni hafta buraya Aqua Inferno, yani bu hafta ya, yarın oyuna Aqua Inferno etkinliğine gelecek üçüncü hafta oyuncularının belli olduğunu söyledim. Peki bakalım hangi kartlar geliyor? Dün biliyorsunuz üç tane kart paylaşıldı ve bu kartlarla ilgili bir tahminde bulunduk. Rush geleceğini söyledik. E, Rivaldo vardı, Cafu vardı. Evet, tahminlere baktığımızda şu an doğru. yüz dokuz gen sol kanat Rivaldo kartı gerçekten geliyor. Ardından yüz dokuz gen Santrfor Bale kartı. Yani biz bu Bale kartını Madridista bile yorumlar bölümünde hemen yazmış şurada ve bu Madridista ve pardon bu Bale kartını bizler sağ kanat istiyoruz oyunda. Santrfor Bale kartı istemiyoruz. Çünkü birinci ve ikinci hafta yüz dokuz gen bir Santrfor oyuna geldi zaten.
Aynı kartı biz ne yapıyoruz oyunda? Gerek yok. O yüzden sağ kanat olursa hala bir değişiklik olabilir. Oyuna geldiği anda sağ kanat Bale kartı görebiliriz belki. Çünkü tepki çok fazla. O yüzden ben bunu söylüyorum. yüz dokuz gen sağ bek Cafu kartı. Evet, Cafu kartı etkinliğe geliyor. Ben zaten tahmin sırasında söylemiştim. yüz sekiz gen stoper Campbell. Uzun zamandır görmüyorduk zaten. Tekrardan oyuna geliyor. Marmoush geliyor. yüz sekiz gen Santrfor. Şimdi özellikleri iyi mi olur kötü mü olur bilemeyeceğim. yüz sekiz gen Meo Scholes bu etkinlikte olacak. Ve yüz yedi gen sağ kanat Diallo'yu görüyoruz. yüz yedi gen sol bek Robertson, yüz altı gen Santrfor Jackson bu etkinlikte olacak. Ve bakalım Rivaldo, Cafu, Bale kartlarını almak için kaç puana ihtiyacımız olacak? Kaç puan harcamamız gerekiyor? Ben şöyle düşünüyorum. Rivaldo, yani Bale kartı bin puan mı olur? Cafu kartı bin beş yüz olacağını düşünüyorum. Çünkü sağ bek kartının çok fazla kişinin ihtiyacı var. yüz dokuz gen Cafu kartı bin beş yüz puan olur. Sol kanat Rivaldo kartı yine aynı şekilde bin beş yüz puan olabilir. Ama Bale kartı için aynısını düşünemiyorum maalesef. Sağ kanat olursa daha güzel olur. Bale kartının şu an puan falan beni ilgilendirmiyor. Ben sadece bu kartın sağ kanat olmasını bir an önce istiyorum. Marmoush kartı, Scholes kartı olur, Campbell kartı olur. Yani pozisyonlara baktığımızda gayet güzel, gayet normal ama Bale kartı için ben bunu söylemeyeceğim. Sağ kanat Bale kartı oyunda istiyoruz. Eusebio, Pele kartı var zaten. Bizler santrafor'a ihtiyacımız olduğu takdirde Eusebio veya Pele kartını almayı düşünüyoruz. Şu Bale kartı yeter. Sağ kanat olsun. İhtiyacımız var, almak istiyoruz. Sağ kanat gelirse çok fazla kişi alır. Santrafor Bale kartı alınır mı bilmiyorum. Ki alınacağını çok fazla kişi tarafından düşünmüyorum. Neyse, bana artık müsaade. Bugün sizler birlikte görmüş olduğunuz gibi toplam on bir tane hesapta yine her zaman olduğu gibi üç bin cevher harcadım ve paketten çıkardığım efsane kartları gördünüz zaten. Ya bugün yüz dokuz gen kart çıkmamış olabilir ama iki tane hesabı yüz sekiz gen oyuncu çıkardık. Yapmanız gerekenleri artık biliyorsunuz. Yorumlarınızı bekliyorum. Hangi kartı kullanalım veya hangi kartı kullanmayalım. Oyuna yeni gelecek kartlarla ilgili neler düşünüyorsunuz peki? Yine yorumlar bölümüne hepinizi bekliyorum. Videomuz bu kadardı. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki F C Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.